Zordur kişinin işi gücü zor. Değil mi Sergio? Yaşarız hak etmesek de, aşık olur bazen nedeni bunun, saatlerimizi umutla doldurur ve inancı yağmurun geceye ettiği edip tarifsiz hüzünlere boğar bizi. Bazen de sivri bir kılçık olup gelir acı, göğsümüze saplar direksiz bayrağını. Ve işte o zaman hatırlarız yitirdiğimiz mutluluğu. Bazen de hayat o bilinmeyen kıvrımlarında pırlantalar gibi sakladığı iyiden güzelden ne varsa şımartırcasına yağdırır üzerimize. Çarçur ederiz tıpkı çocuklar gibi bilmeden hiç bir gün yerinden yurdundan olmuş o ilk kişi gibi biz de hayat yanımıza arkadaş diye yalnızlığı katarak birebir ortada bir gece karanlıkta. Zordur kişinin işi gücü zor. Değil mi Sergio? Yaşarız ve hak etmeyiz. Unuturuz, unutmuş olmanın acısını çekeriz. Çarpışık labirentlerde kayboluruz. Bazı bazı aşık olur kurtarıcımız. Ne var ki sonunda ölüm. Son noktayı koyar kanımıza. O zaman çaresiz ölürüz, hak etmesek de ölümü. Oscar Echeverri Mejia.